Bakın bu çok önemli. Vefatından birkaç ay önce söylüyor bunu. Bütün dünyanın Müslümanları Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği yolu takip etmeli. Bak peygamber ne diyorsa diyor o yolu takip etmeli. Ve verdiği talimatları tam olarak tatbik etmeli. Peygamber ne diyorsa onu tatbik edin diyor. Tüm Müslümanları Hazreti Muhammed'e örnek almalı ve kendisi gibi hareket etmeli. İslamiyet'in hükümlerini olduğu gibi yerine getirmeli. Bakın İslamiyet'in hükümlerini olduğu gibi yerine getirmeli. Zira ancak bu şekilde insanlar kurtulabilir ve kalkınabilirler. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi yayını bin dokuz yüz yetmiş dokuz sayfa yetmiş yetmiş bir resmi devlet yayınıdır. Mesela diyor ki e, o Allah'ın birinci ve en büyük kuludur diyor Resulullah için. Onun izinde bugün milyonlarca insan yürüyor. Benim senin adın silinir. Fakat sonuncuna kadar diyor o ölümsüzdür. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için. Onun diyor hak peygamber olduğundan şüphe edenler, bu tipleri <laughs> kastediyor.
Evet.
Şu haritaya baksınlar ve Bedir destanını okusunlar diyor Atatürk. Ee, bak çok güzel ifade ediyor Atatürk. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bir avuç imanlı Müslümanlar mahşer gibi kalabalık ve alabildiğine zengin Kureyş ordusuna karşı Bedir'de kazandığı zafer fani insanların kârı değildir. Onun peygamber olduğunun en kuvvetli işareti işte bu savaştır diyor. Ey millet, Allah birdir, şanı büyüktür. Allah'ın selameti, atifeti ve hayrı üzerinize olsun. Koyduğu esas kanunlar Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerdir. Bakın, koyduğu esas kanunlar Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerdir. İnsanlara feyz ruhunu vermiş olan dinimiz son dindir. Ekmel dindir. Çünkü dinimiz akla, mantığa, hakikate uymamış olsaydı bununla diğer ilahi ve tabi kanunlar arasında ayrılıklar olması gerekirdi. Bütün ilahi kanunları yapan Cenab-ı Hak'tır. Atatürk'ün söyle ve demeçleri e, cilt iki sayfa doksan üç. Bakın ne diyor? Ey millet, Allah birdir. Şanı büyüktür. Allah'ın selameti, atifeti, hayrı üzerinize olsun. Koyduğu esas kanunlar, bakın koyduğu esas kanunlar Kur'an-ı Azimüşşan'daki ayetlerdir.
Evet.
Bu tam bir evliya uslubudur. Veli uslubudur. Ee, bakın Muhammed Mustafa diyor sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber olmadan evvel kavminin sevgisine, saygısına, güvenine erişti. Fahri Alem Efendimiz, Atatürk'ün ağzından bu.
Sonsuz tehlikeler içinde tükenmez sıkıntılar ve zorluklar karşısında yirmi sene gayret etti, çalıştı. İslam dinini kurmaya ait peygamberlik görevini yapmayı başardıktan sonra cennetin en yüksek katına erişti diyor. Bakın, cennetin en yüksek katına erişti. Dünyanın en mükemmel insanı diyor. Bunu kim söylüyor? Atatürk söylüyor. Atatürk'ün Söyle ve Demeçleri, cilt bir, sayfa iki yüz altmış iki iki yüz altmış üç.